Bakın içerisindeki nohutlar, pirinçler ve mantı. Çok doyurucu bir yemek oldu. Dengeli bir yemek oldu. Yapan arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Şimdi e, yemeği nasıl yapmışım birlikte izleyelim. Merhaba arkadaşlar, Sevgiyle Yaşam YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarif vereceğim. Mantı çorbası yapacağız. Nohutlu e, harika bir sıcak mantı çorbası. Malzemelerimi sayayım ben size önceden. İsterseniz sizler de hazırlayın, birlikte yapalım. iki kepçe yoğurt, bir tepeleme dolu yemek kaşığı tereyağı, bir buçuk yemek kaşığı un. Burada mantılarım var. Şöyle dondurucudan çıkardığım küçük küçük, bunları ben yapmadım. Bunları hazır aldım. Hazır aldığınız mantı da olur. Kendi evde yaptığınız mantı da olur. Bu, bu da e, nohutum. Bunlar da yine dondurucudan çıkan nohutlar. Bir kasede nohutumuz var. Burada ince belli bir yarım bardak çay bardağıyla yarım bardak pirincim var. Şu şekilde ince belli bir bardakta e, kullanıyorum ben. Bir tane de yumurta kullanacağım yoğurt kesilmesin diye. Dilerseniz yumurta kullanmazsanız e, sürekli karıştıra karıştıra pişirebilirsiniz. E, malzemelerim bu kadar. Üzerine de e, sosu için yine tereyağıyla e, pul biber kullanacağım ve nane kullanacağım. Şöyle süzgecime pirinçleri alıyorum ve pirinçleri yıkayacağım. Bu şekilde sudan geçirdiğim pirinçleri tencereme alıyorum. Üzerine yarım litre su ekleyeceğim. Su ekledim ve pirinçleri pişmeye alıyorum ocağa. Pirinçleri ocağa koydum. Pirinçlerim pişerken şimdi yoğurt sosunu hazırlayacağım. Bir kase yoğurdun içerisine bir buçuk yemek kaşığı unu, bir tane yumurtayı, daha önce de söyledim, dilerseniz yumurta eklemeyebilirsiniz. Birazcık da tuz ekleyeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ekledik.
Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Biraz zorlanacağım ama yavaş yavaş karıştırırsam olur diye düşünüyorum. Pirinçlerim pişti. Dişe değecek şekilde pişti. E, tamamen ezilmediler. Üzerine biraz e, sıcak su ekleyeceğim. Bir litre sıcak su ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştırdığımız yoğurdumuzu da yavaş yavaş kaynayan suyumuzun içerisine ekliyoruz. Yumurta kırdığım için ben hiçbir sıkıntı yok. Kesinlikle kesilmez. Şöyle kenara alıyorum. Yavaşça karıştırıyorum. Bu çorbamıza bu ölçülerle bir buçuk litre su kullanıyoruz. Çorbamız kesilmez ama ara ara yine de karıştıralım. Eğer yumurta eklemediyseniz bu aşamada hiç bırakmadan karıştırın. Yoksa çorba kesilir, böyle çökelik gibi falan olur. Öyle olmaması için karıştıralım. Çorbam kenarda kaynaya dursun. Tavayı ocağa aldım. Üzerine tereyağını ekledim. Burada yavaş yavaş e, kızaracak yağım, birazcık eriyecek, ısınacak. Şimdi kaynayan çorbamın içerisine kaynamaya başladı bakın. Bu kıvamı birazcık koyu. Buna su ekleyeceğim. Su eklemeden önce şu şekilde mantılarımı içerisine bırakıyorum. Nohutları da bırakıyorum. İkisi de dondurucudan çıktı. Şöyle bir karıştırıyorum bunları. Çorba soğudu tabi. Biraz e, ısınmasını, kaynamasını bekleyeceğim. Şöyle tavamın altını da kısalım. Yağımız burada yavaş yavaş ısınsın, erisin. Suyum kaynayınca e, çorbaya biraz su ekleyeceğim. Birazcık koyu oldu. Bir buçuk litreyi tamamlamadım çünkü ben. Eklediğim suyla da bir buçuk litre olacak.
Çorbama su ekledim. Kaynamaya devam ediyor. Mantıların tadına baktım. Pişmeye yaklaşmış. Ee, şimdi bu yağın üzerine altını biraz harladım. Şu şekilde iki tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı da pul biber ekliyorum. Şu şekilde güzelce karıştıracağım. Altını söndürüyorum bu aşamada. Mantı çorbam hazır. Şimdi yağıyla buluşturmaya geldi sıra. bir iki dakikada yağıyla piştikten sonra altını söndüreceğim. Baharat çok seviyorsanız baharatını ve nanesini bol arta çoğaltabilirsiniz. Şu şekilde yağımızı da koyduktan sonra çorbamız hazır. Çok pratik bir çorba. Harika da bir lezzeti var. Bunu mutlaka deneyin. Eğer hiç yapmadıysanız deneyin ve sevdiklerinizle paylaşın. Videomu beğenirseniz arkadaşlar sosyal medyalarınızda sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Hatta sosyal medyalarınızda e, beni etiketleyerek de paylaşabilirsiniz. E, çok sevinirim. Bir de helle çorbası yapmıştım. E, benim birkaç tane çorbam daha var. Linklerini buralara bırakacağım. Videomun başına da linkini bırakacağım. Oradan farklı çorbalarımı da izleyebilirsiniz. Evet, çorbam hazır. Altını söndürüyorum. Servisine geçiyorum. Çorbamız dört kişilik. Ee, küçük kaselerle yaparsanız beş kişilik de olabilir. Şimdi çorbamın sunumunu yapıyorum. Şöyle büyükçe bir kaseye nohutlarından, mantısından, pirincinden hepsinden dengeli bir şekilde koyuyoruz. Üzerine de şu şekilde pul biberle süsleyelim. Evet. Mantı çorbam hazır. Sizler de deneyin. Afiyet olsun arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle yaşamda kalın. Videoların altına yorumlarınızı bekliyorum.